üç Ekim iki bin yirmi beş Cuma, Yakup Köse, Star Gazetesi. İsrail istese de neden barış anlaşması yapamaz? Kameraların karşısına geçip dünya ile alay ettiler. Biri işgal ettikleri topraklarda soykırım yapan terör lideri Netanyahu, diğeri de megaloman Trump. Trump, İsrail tarafından eline tutuşturulan Barış Planı adı altında İsrail için dikensiz gül bahçesi projesini açıklarken kendini kaç kere övdü sayamadım. Kendini övmeyi ve övdürtmeyi seviyor. Trump'a okutulan İsrail için dikensiz gül bahçesi projesini öyle madde madde incelemeye de gerek yok, boncuk aramaya da. Tek cümle, ey Filistinliler, ya İsrail'in işgalini kabul eder ve İsrail'in boyunduruğunda yaşamaya razı olursunuz veya ölürsünüz. Buyurun size barış planı. Dünya barışa doyacak. Eh artık Trump'a da o çok peşinde koştuğu Nobel Barış Ödülü verilir, hak etti. Ben Trump barış planı açıklayacak haberlerini görünce demek ki İsrail arz-ı mev'ud inancından vazgeçiyor diye düşündüm. Öyle ya, kendilerine ilahları tarafından toprak vaat edildiğine inanıyorlar ve kendilerine vaat edildiğine inandıkları bu toprağın neredeyse tamamı başka milletlerin elinde. Mezkur inancı taşıyanların barış yapabilmeleri için inançlarından vazgeçmeleri gerekiyor. Aksi şimdi olduğu gibi işgal ede ede arz-ı mev'udun kapsadığı toprakları ele geçirmek. Hangi ülke İsrail'in işgaline razı olabilir? Geçmişte de İsrail'le barış anlaşmaları imzalandı ama anlaşmaları bozan hep, evet bildiğiniz İsrail oldu. Olmaz ya, farz-ı muhal terör devleti İsrail istese de barış yapamaz. Çünkü sapkın inançları barış yapmaya izin vermiyor. Arz-ı mev'ud gerçekleşene kadar işgale ve katliama devam. Çoluk çocuk, kundaktaki bebek, genç ihtiyarı fark etmiyor onlar için. Arz-ı mev'uda ulaşana kadar öldürmeye devam. İşte Gazze'ye insani yardım götüren küresel Sumud filosuna yaptıkları, uluslararası sularda filoyu oluşturan teknelere müdahale edip yardım gönüllülerini tutsak ettiler. Uluslararası hukukmuş, teamülmüş umurlarında değil. Yahu kundaktaki bebeleri açlığa mahkum eden mahluklar hukuk dinler mi? Peki anlaşma dinler mi? Dinlemez. Terör devleti İsrail gerçekten barıştan yana olsaydı, küresel Sumud filosundan temsilciler seçip küçük teknelerle getirilen yardımları Gazze'ye sokabilirdi. İyi niyet gösterisi yapabilirdi. Dün partisinin genişletilmiş il başkanları toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, küresel Sumud filosuna yapılan saldırıya tepki gösterip, soykırımcı Netanyahu hükümetinin bırakın barışın tesis edilmesine, böyle bir ihtimalin yeşermesine dahi tahammülünün olmadığı görülmüştür dedi. Siyonistler barış yapamaz. Nefes alabilmek, toparlanabilmek için savaşlarda düşmanla taktiksel barış anlaşmaları yapılabilir, bir gün bozulacağını unutmamak kaydıyla.
İsrail arz-ı mev'uddan vazgeçmeden dünyaya huzur gelmez. Boşa da nefes tüketmeye değmez.